Merhaba arkadaşlar, Aleyna Çakır'ın hayatını kaybetmesiyle ilgili bir son dakika gelişmesi yaşandı. Türkiye'nin günlerce konuştuğu Aleyna Çakır olayında sonuca varıldı. Ayrıntılara hep beraber bakacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hep beraber videomuza geçelim. İstanbul Adli Tıp Kurumu birinci Adli Tıp İhtisas Kurulu tarafından hazırlanan rapor savcılığa gönderildi. Raporda Esen'in asılma dışında vücudunda tespit edilen belirtilen hayatını kaybetme meydana getirecek nitelikli olmadığı iç muayenesinde kafatasında kırık, kafa içi kanama, iç kanama, beyin doku harabiyeti, iç organ ve büyük damar yaralanmasına rastlanmadığı belirtildi. Raporda ayrıca yapılan incelemelerde kişinin asılma dışında travmatik tesirle hayatını kaybettiği, tıbbi delillerle bulunmadığı anlatılarak tespit edilen alkol düzeyinde de tek başına hayatını kaybetme gibi bir meydana getirilebilecek düzeyde olmadığı vurgulandı. Kişinin zehirlenme sonucu hayatını kaybettiği yönünde de tıbbi delillere ulaşılmadığı vurgulanan rapor. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Bu arada ailece Ümitcan Uygun'un tutuklanmasını istemişti. Yani aile Ümitcan Uygun'un tutuklanmasını istemişti ve kızlarının onun yüzünden vefat ettiğini açıklamıştı. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Son dakika gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açarsanız anında videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Ve kanalımıza abone olarak da videomuzu beğenerek de bizlere destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.